Herkese merhabalar. Ee, ben bugün sizlere e, Ramazan pidesi yapacağım. Uzun zamandır YouTube'da yoktum. Ee, şey, online sınavlarım vardı, konuşamadım. Ee, ondan sonra işte ödevlerim oldu, onları yaptım. Ee, <laughs> yani daha üç dört tane daha ödevim var ama onlar da yetişecek inşallah. Sınavlarımdan seksen, seksen, yetmiş altı, bir de altmış beş mi altmış öyle bir şey aldım. Yani güzel geldi notlarım. Yani bu şekilde gidiyor hayatım. Oruç tuttuğum için pilates de yapamıyorum şu an. Hani şey dün sadece ip atladım. Hani çok kötü hissetmiyordum kendimi. Son bir saatinde aşağı indim. İşte böyle on dakika falan atladım. Yani yüz tane atlamamışımdır ama. Hani çünkü insanın artık enerji harcama ihtiyacı var. Sürekli evdeyiz. Yapacak başka bir şey yok. Umarım bu salgın bir an önce biter de normal hayatımıza geri döneriz. O zaman şimdi hemen geçelim yapma aşamasına. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım şu an. Uzun zamandır yapmadım ya. O yüzden bir garipsedim. Ama hemen ben malzemeleri hazırlayıp saçımı toplayıp geliyorum. Geldim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır pantolon giymemiştim. Yani bir iki ay oluyor yani. Evin içinde olduğum için en fazla markete gidiyorum. Onu da on dokuz yaşında olduğum için hani fazla gidemiyorum polislerden kaça kaça. Ama hani ilk defa gittim ve şu an birazcık sıkıyor yani. Ya ben rahata alıştım ya da bilmiyorum. Olabilir. <laughs> Kilo almışım çünkü bir iki kilo. Gerçi şu arada iştahım kesildi. Yemek yiyemiyorum. Herhalde oruçtan dolayı midem küçüldü ama öyle. Şu an hemen şeyimize geçelim. Başlayalım. Şimdi önce iki buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu ya derin bir kase ya da tezgaha alıp ortasını açabilirsiniz. Ben e, kasede yapacağım <laughs> çünkü sonra temizlemek için uğraşmak istemiyorum açıkçası. Evet. Unun ortasını bir dakika. Önce tuzumuzu ekliyoruz. E, tuzla iki tatlı kaşığı yaptım. İyice karıştıralım. Unla tuz şey yapsın yani birbirlerine özleşsin. Bu arada bunu da bugün editler koyarım diye düşünüyorum. Şimdi unun ortasını iyice açıyorum. Şimdi göstereceğim size. Ortasını iyice açtım. Şu şekil. Ee, mayayı saatimi çıkarmadım yalnız. Ve suyu ekliyorum. Su da yaklaşık e, iki su bardağı olacak. Ilık su olacak. Ben o yüzden karıştıracağım. E, kaynar <laughs> suyla soğuk suyu. Bir su bardağını sıcak su yapıyorum. Bir su bardağını da çeşmeden koyuyorum. Yani çok da kaynar değil. Size e, şey kaynasaya kadar birazcık vakit geçti çünkü. Ama el yakmıyor. Ay çok da şey değil bu ya. Neyse umarım olur.
İyice bir karıştıralım mı? Ben şu aparatla karıştırayım önce de. Sıkıntı olmasın. Bir dakika. Tek kişi video çekmek bu yüzden çok zor oluyor arkadaşlar. Çünkü her şeyi gösteremiyorum. Ve bir yandan da dağılıyor. Hamurumuz hamur olmaya başladı. Bu hamur olduktan sonra yirmi yirmi beş dakika, bir dakika kaç olması lazım? Hani on beş yirmi dakika dinlense yeter. Elimize alalım. Neden ben sol elimi soktum şu an şeyim. Buna birazcık un gerekecek. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben size iki, iki buçuk su bardağı un koyun derim ama mesela mark, e, markasına göre değişir. Ben bunun markası ne olduğunu bilmiyorum. Ama çoğu markada değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Bunu dikkatli bulundurun. Bu şekilde. Ben bunu birazcık daha un ekleyeceğim çünkü ya da ben suyu fazla koymuş olabilirim. Bu da bir seçenek ama normalde un markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Hemen un ekleyip geliyorum. Evet, birazcık ekledik unumuzu. Şimdi birazcık daha karıştıracağım. Bundan sonra on beş yirmi dakika dinlenecek. Zaten kabardığımızda anlarız onu, ne kadar şey olduğunu. Arkadaşlar hamurumuz böyle, e, ele yapışmayan bir şey yapmayacağız. Ele yapışan bir hamur olacak ki, e, daha güzel pide hamuru gibi o. Hani pide gibi olsun. Yoksa ekmek olur. Aslında ekmek de çok, e, ele yapışmayan olması gerekiyor ama hani poğaça hamuru gibi yapmayın. Hani şöyle şekilde ele birazcık şey olacak, yapışacak yani. Bu şekilde. Tamam, bizim hamurumuz şu an oldu. Ben bunu dinlenmeye bırakıyorum. Bunun üstünü kapatıp, e, sıcak bir ortama koyup, e, tekrardan geleceğim on beş dakika sonra. Arkadaşlar hamurumuz beklerken, e, biz de üzerine süreceğimiz bulamaçı yapacağız. Bunun için bir yemek kaşığı un kullandım. E, yarım su bardağı sıcak su, hatta kaynar su. İyice böyle karıştıralım. Üzerine bir de yarım su bardağı, ay, yarım çay bardağı soğuk su koyuyoruz.
İyice karıştırıyorum. Bu şekilde. Daha önce telefonu buraya koymak aklıma gelmedi. Böyle olsaydı en azından hamuru yoğururken falan da gördünüz ama neyse, bir dahakine artık bu şekilde koyarım. Şu unlarla çözülsün arkadaşlar. Ondan sonra birazcık da pekmez ekleyeceğiz. Bu pekmez üzerindeki susamları falan tutması için, bir de daha güzel yanması için, üzeri daha güzel böyle nar gibi pişmesi için kullanacağım. Ama çok fazla değil, bir tatlı kaşığı, hani bir çay kaşığı kadar. Ben o sırada mayalandırdığım hamurum. Bu arada hamurum yarım saat mayalandı. yirmi beş otuz dakika. Çünkü fazla kabarmadı. Ben de o yüzden yirmi beş otuz dakika beklettim. Hemen. Arkadaşlar böyle şey, hamurumuz yapışacak, hani yapışık olacak. Hani neden çok yapışıyor diye düşünmeyin. Bunun özelliği bu. Şöyle döve döve yapacaksınız hatta. Böyle yapınca hani hamur kendini daha iyi toparlayacak. Döve döve şöyle bastırın. Şu an beni tam göremiyorsunuz sanırım ama bu şekilde. Bakın nasıl kendine gelmeye başladı bile, görüyor musunuz? Ben bunu böyle toparlandıktan sonra yirmi dakika daha mayalanmaya bıraktıracağım. Şu altına bunu koyalım da. Onu bezeden çıkardım yirmi dakikanın sonunda. Şimdi bu şekilde yaydım. Üzerine bu sosumuz vardı. Bu sosumuzdan elimizi buluyoruz ve hani şöyle yaydırıyoruz. Bir yandan annem yanında sarma yapıyor bu arada. Onun sesini duyabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi hani parmak uçlarınızla şöyle şeyler yapacağız. Pide şekli vereceğiz. Mayasını bozmadan. Azıcık fazla su koydum sanırım. Evet oldu. Şimdi üzerine susam ve çörek otu atıp fırına yolluyoruz.